Jöle.
Vay be.
Abi süpersin ha. Saçına şekil mi veriyorsun, apandisit ameliyatı mı yapıyorsun belli değil.
Nasıl belli değil oğlum? Görmüyor musun? Saçını şekillendiriyor ya. <laughs> Oğlum çok alemsin ha. Apandis burada mı olur oğlum? Burada olur. <laughs>
Hacı, sana buradan yansıyıp bir kafa atacağım, apandistini patlatacağım. O zaman anlayacaksın apandisit nerede.
Nerede ki?
Ya abi, ayıptır sorması. Sen böyle Rüya Hanım için mi süsleniyorsun? Ha?
Ha?
Nereden çıktı şimdi bu?
Ya şey, dün seni elinde çiçeklerle onun peşinden koşarken görmüşler de. Hani o yüzden sordum.
Yanlış görmüşler. Göz yanılsaması o. Hani bu güneş ışınları atmosfere girince kırılıyor ya. Oradan. <clears throat> Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok abi ben anladım ya, anlaşılmayacak bir şey yok ki hem bunda.
Güzel.
Güneş ışınları dik geliyor.
Peki Toygar abi ne yapıyoruz biz böyle? Yani planımız nedir?
Plan?
Hı.
İşte plan.
Bu ne Toygar abi?
Tam 500 yıldır bugünü bekliyordum ben. 500 yıldır bugünü. Evet, melek yüzlü annem bekliyordu asıl. Hele bir de halısını çalanın 500 yıl önce oğlunu terk edip giden o sevgili nişanlısı olduğunu öğrenince...
Aa, dur bir dakika. Bir kere ben seni değil sen beni terk ettin.
Onu anneme anlatırsın. Bana bak, 3'e kadar sayıyorum. Hanginiz çaldığını itiraf etmezse ikiniz birden ceza yersiniz. 500 sene boyunca kedi olursunuz ona göre. 1, 2...
Ben çaldım.
Ben çaldım.
Vay vay vay. İki kardeş birbirinizi ne kadar çok seviyormuşsunuz öyle. Diğerini kurtarmak için kendini feda etmeye razı oldu ha? Çok şaşırdım.
Ben de.
Ben de.
<laughs> Canım ablam benim.
Canım kardeşim.
Çok güzel. Kal öyle. Ver güzel bir müzik şunun altına. Bir de son yazalım. <laughs> 60'lardan kalma Türk filmi oldu. Hadi ya. Delirtmeyin beni. Otur çabuk. Anlaşıldı. Bu işi ben kendi yöntemlerimle çözeceğim. Alo kardeşim. Bana 500 yıl öncesinin güvenlik kamerasının görüntülerini gönderir misiniz canım? Tamam.
O görüntülerde hanginizin halıyı aldığı kabak gibi gözükecek. Ben de o zaman sizin üstünüze ceviz serpip kabak tatlısı yapıp afiyetle yiyeceğim. <laughs>
İşte plan bu. Bunlar size kimi hatırlatıyor çocuklar?
Vallahi ben çıkartamadım abi.
Ben hiçbiriyle tanışmadım abi daha önce. Vallahi.
Beni! Beni!
Ha.
Tıpkı okula ilk geldiğim günlerdeki gibi. Bütün kızlar benden hoşlanıyordu. Bana hayran hayran bakıyorlardı.
Cidden abi ya. Alemin kralı gibiydin o zamanlar ha.
Toygar abi, sonra ne oldu da böyle alemin maymunu oldun ki sen?
Sizin gibi iki tane şempanzeyle dolaşa dolaşa oldum. O zamanlar gizemli bir adamdım. Siyahları çekerdim janti, saçları jölelerdim jilet gibi. Ondan sonra böyle gözlerimi kısıp gizemli gizemli ufka bakardım. Bütün kızlar hasta olurdu. Şimdi ilk işimiz buradaki arkadaşların pozlarını iyice çalışıp aynılarını yapmak. Böylece eski şaşalı günlerimize geri döneceğiz. Yeniden gizemli ve karizmatik olacağız.
Gizem olayı diyorsun yani. Yanlış bir şey mi dedim?
Arkadaşlar manyak bir korku filmi gelmiş. Okuldan sonra gidelim mi?
Ay ben bayılırım korku filmine.
Ben de. Çok seviyorsun yani.
Yok ben korkudan bayılırım. <laughs> Ay ben de güzel kelime oyunları yapıyorum ya. <laughs> Maşallah.
Zaten biz bu kelime oyunlarına bayılıyoruz.
Çok mu seviyorsunuz?
Hayır, fenalaşıp bayılıyoruz. Aa.
Selim! Selim! Aman Allah'ım Selim! Selim dayan, kurtaracağım seni. Çabuk bir ambulans çağırın. Ay boş verin ambulansı, tam teşekküllü bir hastane gönderin. Kalk!
Gerek yok Tuğçe.
Ay aman Allah'ım Selim kendine geldin. Ay gördün mü bak, sana kolum dokunduğu anda, sıcaklığını hissettiğin anda kendine geldin. İşte gerçek aşk bu. Ama sen bunun farkında bile değilsin Selim. Tamam tamam, boş verin tam teşekkül hastaneye, gerek kalmadı.
Size bir soru. Hani bazen böyle insanlar iyileşince gazeteye teşekkür ilanı verirler ya doktorlara. O doktorların çalıştığı hastaneye ne denir? Ne denir?
Ne denir?
Tam teşekkürlü hastane.
Ya.
<laughs> Teşekkür.
Ay Selim, Selim.
Ya.
Selim kendine gel, iyi canım.
Ceren yeter.
Tuğçe bir şeyim yok.
Hayret bir şey. Yani bir kamera görüntüsünü bulamadınız. Ağaç olduk burada kardeşim. Ne? Birkaç saat sürer mi? Bak şimdi ben sana ne yapıyorum birader. Pah!
Aa, ne yaptın Ferit?
Ağaç yaptım ağaç. <laughs> Alo. Sen kimsin? Bana bak, 15 dakika içinde o görüntüleri bulun. Yoksa seni de ağaç yaparım oğlum.
Dur alo bana bak. O görüntülerle birlikte bana bir kase de erik gönderin canım. Ne demek bu mevsimde nereden bulayım eriği? Ben senin kardeşine erik ağacı yaptım. Ondan toplayacaksın oğlum. Hay! O fotoğraflarda hele bir ikinizden birisi halıyı alırken gözüksün. O zaman ben gösteririm gününüzü size.
Aa, inanmıyorum ya. Ben hayatımda bu kadar saçma bir ceza görmedim. Ya bütün okula rezil olacağım.
Terk edildim. Terk edildim.
Hocam?
Ayşegül.
Ha.
Onu görürsen de ki ben ona sadece çayımı simidimi değil, bütün kalbimi vermiştim. <laughs> Terk edildim.
Kocaman dişleri var.
Ya inanmıyorum ya. Bu kız da her fırsatta Selim'in yanında.
Sonra o eciş bücüş yaratık saklandığı yerden böyle şak diye bir çıkıveriyor.
Ay inanmıyorum.
Oo, kolay gelsin Tuğçe. Müdür Dilaver'in odasında olup bitenleri mi anlatıyorsun Selim'e?
Yok Ayşegül, Tuğçe son izlediği korku filmini anlatıyor.
Evet, korku filmine gideceklermiş. E ben de hiç böyle dışarı gitmenize gerek yok. Bende daha korkuncu var dedim. Neyse daha fazla anlatmayayım. Nasıl olsa akşam bizim evde babamın 380 avroya aldığı DVD'de hep beraber izleyeceğiz. Ha bir de böyle yine babamın tam 4000 avroya aldığı 7 hoparlörlü surround ses sistemiyle.
Vay.
Ayşegül'cüm inan seni de davet etmek isterdim ama bizim evdeki kanepe sadece 4 kişilik ve bütün biletler satılmış.
Ya inanmıyorum sana Selim. Tuğçe'lerin evine gidip korku filmi mi seyredeceksin? Hem de bensiz.
Saçmalama Ayşegül. Sen gelmezsen gitmem tabii.
Ya siz illa korku filmi mi seyretmek istiyorsunuz?
Hı hı.
Evet.
Evet.
O zaman bize gelin seyredelim.
Sende korku filmi var mı?
Evet. Hem de bugüne kadar çekilmiş en korkunç korku filmi.
Aa, böyle yaratıklı maratıklı, janjanlı falan var mı?
Oo, yaratık kaynıyor kaynıyor. Allah. Henüz daha Türkiye'ye gelmemiş. Ben de internetten özel sipariş ettim. Hem de Tuğçe'nin filmine 5 basar.
O zaman akşam sendeyiz.
Evet.
Evet.
Ya şimdi Selim, akşam ben seni alırım, sonra Ceren'i alırız.
Ben nereden bulacağım şimdi böyle bir filmi?
Daha sonra Ayşegül'e geliriz, tamam mı?
Bulabilecek tek yer var Ayşegül.
Toplanır hep beraber gideriz.
Evet. Çocuklar, ben geliyorum.
Patlamış mısır da alırız.
Merhaba. Ya vallahi telesekreter çıktı. Ben size haber verecektim ama yani bir sürü şey oldu. Ben de haber veremedim.
Ferit? Sen kendine telesekreter mi aldın?
Aman canım, telesekreter dediğin kara kuru solucan gibi gudubet bir şey.
Ferit Bey, iyi günler.
Heh, işte bu.
İki yeni mesajınız var.
Sırası mı şimdi kızım? Sen çık dışarı yavrum. Çık çık, ben sana bakarım. Çık çık deme.
Ah, eriklerimiz de delillerimiz de geldi. Delillerimizi incelerken hanımlar, ben de size müsaadenizle artık erik ikram edeyim. Hayır, olamaz. Ay.
Eyvah, millet Tuğçe geliyor, nasıl söyleyeceğiz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.